Arkadaşlar burada bir balık tutmaya çalışacağız. Bakalım, daha önce burada balık vardı. Eskiden bayağı bir tutuyorduk. Sel falan gelmişti. Ondan sonra tekrar buraya balık çıktı mı çıkmadı mı? Şimdi onu kontrol edeceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Yanımda Tuncay kardeşim var. Onunla beraber şöyle bir sarı, sarı çuvalımız var. Güzel bir balık tutma şeyi yapacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dostlar bugün doğaya kaçış videosunun birinci serisini çekeceğiz. İnşallah güzel olur. Şu görmüş olduğunuz yerde balık tutmaya çalışacağız. Daha eskiden buralarda çok çok büyük balıklar vardı. Tutuyorduk da çocukluğumuzda. Yine deneyeceğiz. Şöyle bir çuval yapacağız. Buna göre şöyle ağzına bir ağaç keseceğiz. Birkaç daldıracağız. Zaten balık varsa çıkar. Çıkarsa da arkadaşlar güzel bir şekilde Tuncay kardeşimizle beraber tadına bakacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Daha fazla beklemeyelim. Gidelim. Dostlar burada da şöyle bir patika yol var. Buradan aşağı ineceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir dal kestim. Şöyle kırılmayacak şekilde yaş bir dal kestim bakalım. Bunu şöyle soyup ağzına, çuvalın ağzına şöyle bir yuvarlak bir şey yapacağım. Bu arada da kanalımıza abone olan herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz buradan. Ailemize katıldığınız için. Tuncay kardeşime de buradan teşekkür ediyorum kameranın arkasında. Ben de geldi burada. Video çekmeme yardımcı oldu. Doğaya kaçışın ilk birinci serisini hep beraber çekiyoruz arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz güzel bir video olur. Arkadaşlar şöyle ağzını şöyle bağlayıp bakalım, şöyle bir şey düşünüyorum da. Sapı içinde filesini taktım. Şöyle küçük küçük ip buldum arkadaşlar. İpleri ördüm. Güzel bir çember yaptık ona. Onu da şimdi göstereceğim. Şunu da keseceğim arkadaşlar. Bu zaten kurumuş ağaç. Bakın dere yatağında kalan kurumuş ağaç. Şöyle şu kadar bir kessek şu sap bize yeterli olacak diye düşünüyorum. Şöyle keselim.
<laughs> Bu arada kameramanı sakatlayacağız dostlar. Adamın kafasına geliyor buradan. Bakın arkadaşlar, kurumuş yani. Yaş ağaç kesmiyor. Şu bizim işimiz için yeterli olacaktır dostlar. Öyle. Arkadaşlar bakalım şöyle bağlayacağım. Olacak mı? Onunla. Bu da herhalde yüz güldürmeyecek galiba ya. Aa, şöyle bir bağlayabilsem. Kanki balık tutacağız mı bugün sence?
Bakacağız bakalım, bir deneyeceğiz balık tutabilecek miyiz?
Arkadaşlar oltamızı da hazır ettik yani sepetimizi. Bakalım şimdi de onu size göstereceğiz. Arkadaşlar sepetimizi yaptık. Şurada ipimiz bitti. Şöyle bir patpatta bant varmış. Bant yardımıyla bu hale getirdik dostlar. Bakın nasıl olmuş. <laughs> Aynı yüzgar şey yani şöyle şu tarafa sağda solda gidiyor. Asfaltta olur ya arkadaşlar. Şimdiden yırtılmaya başladı sanki. Arkadaşlar ilk <laughs> şey oldu. Sıkıntı oldu.
Ufak rötuşlar.
Aynen. Şöyle şuraya bağlamayı unutmuşuk. Zaten şöyle etrafını iple şöyle bağladık. Hadi arkadaşlar rastgele inşallah tutarız balığımızı. Şöyle suluğumuzla şöyle uzun bir şekilde hadi başlayalım. Arkadaşlar vira bismillah deyip avımızı atıyoruz. <laughs> Haydi rast gelsin. Yok, karavana. Şöyle yapalım ya. Arkadaşlar iki sefer ben denedim. Şimdi Tuncay kardeşimiz deniyor bakalım. <laughs> O tutabilecek mi? Ya burada balık yok. Vira bismillah. Heh. Bir çıkıyormuş şimdi kocaman balık.
O ne lan? Lan ne?
Yine balığı var yine.
Vallahi mı?
<laughs> Yok ya. Var mı?
Şey var, ne var?
Yok, içinde dal var galiba ya. Bir daha daldı bakalım. Ben var ya, geçen yaz burada balık vardı. Ben baktım buraya, gerçekten dolaştım buraya yani. Haydi.
Olsa illa ki denk gelir.
Vallahi taş bile var ya. Olsa illaki bir iki tane bir şey denk geldim.
Aynen. Tam böyle sıyırıyorsun dibinden doğru.
Aynen. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Ya burada balık yok ya da ben bilmiyorum yani. Geçen yaz vardı da. Bir denedik arkadaşlar. Denemiş olduk. Doğaya kaçış serimizin ilk balık tutma şeyini şöyle yapmış olduk arkadaşlar, bakalım. Var mı Tuncay? Taş var. Buralarda başka balık tutacak yeri yok. Bir burası var işte. Önceden yukarılarda koca taş vardı da. Şurada değil mi? Sizler için buraya aşağıya indim. Bakalım buradan doğru balık tutabileceğiz mi? Bir de böyle buradan doğru deneyelim.
Arkadaşlar size böyle bir video çekmek istedik. Doğaya Kaçış serimizin birinci serisini Tuncay kardeşimle beraber çektik arkadaşlar. Şöyle burada şelale tarzı bir yer var. Burada daha önceden yaz günleri bayağı bir balık vardı, geziyordu. Hatta biz yoldan doğru izliyorduk. Bugüne de gelip tutmak nasip oldu. Gerçi tutamadık da bir denemiş olduk arkadaşlar. Sonuçta doğanın güzelliğini, tadını çıkarmış olduk. Arkadaşlar size böyle bir güzel video çekmek istedik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım güzel olmuştur. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu ilk seriyi çektik. İnşallah diğer seriler de kalır. Tuncay kardeşimizle beraber doğada kalma, bir gece doğada kalma videosu da çekeceğiz İnşallah ilerleyen zamanlarda. Onu da Tuncay'dan sözünü aldık, burada beraber kalacağız inşallah. Arkadaşlar bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.